آل Muhammed. Evet değerli misafirler, yine merasimimizle ilgili olarak kısa bir konuşma yapmak üzere mikrofonu Sayın Rifat Özbek hocamıza takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güzel hocamızın konuşmasından sonra bana sadece hatırlatmak düşer. Yekulu Rabbi Tebareke ve Teala fezekkir ve zekkir fe inne zikre tenfa'l mu'minin. Kardeşlerim, beş dakikada inşallah bunları toparlayacağım. Ben hanımımla nasıl mutlu olabilirim? Hani her evde gırgır mırgır var ya, işte ben bu beş maddeye dikkat edersem inanıyorum ki bütün sorunlar çözülecektir. Birincisi, evlenecek olan bir kişi, kız veyahut da erkek olsun, dikkat edeceği olan mesele nedir biliyor musunuz? İlk önce tevhiddir. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani gidip bir taraftan la ilahe illallah dediği zaman o bir taraftan gidip ölülere kurban kesmeyecek. Bazılarının yaptıkları gibi Şeyh Salih'e gidip ne yapıyorlar? Koyunu götürüyor. Nereye gidiyorsun? E diyor ben o Allah dostunun yanı orada kesiyorum. Yapma, bu şirktir. Allah Tebareke ve Teala bunu kabul etmez. Bu bir. İkincisi, namazımıza dikkat edelim. Namaz kardeşler, namaz. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem ve cu'ilet kurrete ayni fissalah. Birisine sorduk ki, dedi ki kardeşim neden namaz kılmıyorsun? E, hocam diyor benim annem namaz kılıyor. Ya senin annen seni kurtarmaz ki. Ya kıl kıl, senin komşun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu iki. Üçüncüsü, bir erkek evde çocuklarına adil davranması gerekiyor. Özellikle mirasta. Ve bazı babalar kızlara mirastan vermiyorlar değil mi? Niçin? E diyor ki damat yabancı olduğundan dolayı mı? Ya ver ver, sen canını kanını vermişsin ya. Ver. Yani gidip demesi için mi bak annem baban kardeşlerin senin hakkını mı yediler? Hayır, gözünü doyur. Ver, Allah Tebareke ve Teala'nın emridir bu. Bu bir üç. Dördüncüsü nedir biliyor musunuz? Bu da çok önemlidir. Erkek hanımına, bu çok önemlidir, dikkat edin. Erkek hanımına ayda değil, haftada bir kere çiçek almasını ihmal etmesin. Hediye. Niçin biliyor musunuz? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. وَجُعِلَ tehaddu tehabbu diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla buna dikkat edersek bu da çok güzel ülfet ön bir şeydir. Dördüncüsü nedir? Dördüncüsü, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiye ediyor. O da nedir? Allah'ın Resulü diyor ki cennet, kadın kolayca cennete girmek istiyorsa bu beş madde yapsın. Nedir o? Diyor ki İzâ.